Kitap kurtları, bu fikir sizin için ideal. Artık kitabınızı elinizde değil, dijital gözlükten okuyacaksınız. Nasıl mı? İzliyoruz. Yusuf Gürbüz avukat, Hamit Gürbüz endüstri mühendisi. Kafa kafaya verip okuma alışkanlığını yaymak istiyorlar. Okuma düzeyinin kişisel gelişim üzerindeki pozitif etkisinden yola çıkarak okuma gözlüğü icat etmişler. Bir de demo gözlük yapmışlar ki müthiş. Hayalleri ise bu projeyi büyütebilmek ve bunun için destekçi arıyorlar. Jüri sınavında başarılar. Efendim gelecek geldi. Nasıl mı? Artık kitap taşımak yok. Bu gözümde görmüş olduğunuz gözlük televizyoncuların da kullanmış olduğu prompter mantığıyla çalışan bir okuma gözlüğü. Nasıl çalışıyor? Kısaca özetleyeyim. İçeride bir aynalama sistemi ve bir cam sistemi var ve orada kelimeler, paragraflar, cümleler gayet güzel bir şekilde gözünüzün önünden akıyor. Televizyoncuların çok iyi bildiği prompter mantığını aslında okuma gözlüğüne çevirmiş Yusuf ve Hamit Gürbüz kardeşler. Buyursunlar, ben kitabımı okurken onlar da sunumunu yapıyorlar.
Biz okumaya yeni bir tanım, yeni bir yöntem getirmek istedik bu amaçla ve özellikle de okuma önündeki engeller ve dikkat dağınıklığını çözmek amacıyla bu yola çıkmıştık ve uzun bir serüven sonucunda okumayı daha kolaylaştıracak, daha dikkati yoğunlaştıracak, anlamayı arttıracak bir yöntem olarak bunu tespit ettik, bunu keşfettik. Ee, ve aynı zamanda da çağımıza uygun olacak şekilde ki e, çocuklar teknolojiye çok meraklılar ve e, çocukları kitapla e, bildiğimiz basılı kitaplarla değil teknolojiyle ancak e, okumaya yaklaştırabilir ve sevdirebilirsiniz. E, biz de o mantıkla yola çıktık ve e, okumayı e, çocukların ve özellikle gençlerin e, kolay adapte olacağı e, bir çağın cihazıyla sunduk. Yani çağımıza uygun bir yol olarak bunu öngördük.
Şimdi aslında hem lafınızı bölüyorum ama hızlı ilerlemek adına söyleyeyim. Yusuf ve e, Hamit Gürbüz kardeşler, aslında bu gözlükler var, satılıyor ve film izleyebiliyoruz, televizyon izleyebiliyoruz, oyun oynayabiliyoruz, konsol oyunlarını oynayabiliyoruz.
Evet.
Ama e, hızlı okuma ve kitap okuma alışkanlığına çevirme şekli sanıyorum bir ilk.
Bir konsept. Evet.
Peki bunu hedef kitlesi kim? Öğrenciler, okullar?
Yani başta on sekiz milyon öğrencimiz bunun hedef kitlesi. Üniversite çağındaki ve okumayı seven herkes.
Yusuf, bir şey sormak istiyorum. Şimdi ben biraz önce gözlüğü denedim.
Harfler hızlı hızlı geliyor. Daha mı hızlı okudum ben böyle olunca?
Yani
Yoksa o kitabı okurken hani e, cümlelere hızlı hızlı bir bakıp kafanda hayal ediyorsun sanki. Bana biraz böyle mekanik, hani çok böyle uzay çağı gibi geldi. Takıyorsun gözüne, harfler hızlı hızlı yüzünde patlıyor.
evet, buradaki ana gaye, ana gaye e, yani bir fotoğrafik zekaya e, dönüşmek ve hız arttırmak.
Nasıl bir şey o?
Hız arttığı zaman konsantrasyon artacağı için anlama seviyesi de artacaktır.
Ben bir soru sormak istiyorum. Kitap nasıl yüklenecek buna?
Zaten kitaplar artık e-book olarak
Nasıl?
Yani
biliyorsunuz e, ya da Word dokümanı en basit şekilde. Bizim de kendi formatımız olacak. Biz bu cihazlara e, hafızasına yükleyeceğiz.
Evet, zamanımız hızla ilerliyor. Biz şimdi ne satıyoruz Yusuf Bey? Bu gözlüğü mü satıyoruz yoksa bu aplikasyonu mu satıyoruz? Nedir bizim girişimcilik ve para kazanacağımız bölüm?
Biz bunu full konsept olarak satıyoruz. Bu bir dijital okuma gözlüğü. Gözlüğü satıyoruz. Daha sonrasında da kitapları temin edebilecekleri store'umuz olacak. Store'dan da kitapları alacaklar.
Yani hem müşteriye satıyorsun gözlüğü, sonra bağlıyorsun.
Tabii.
Ah aylık para.
Yani, yani.
Vay arkadaş, işte girişimcilik budur diyoruz. Gözlük kaç para?
yani takribi iki yüz ile dört yüz arası, yani çünkü öğrencilerimiz çok,
Ya,
Ulaşılabilir mi anlamında söylüyorum.
evet, evet öğrencilerimize ulaşmamız lazım.
Peki. Yani dört yüz çok gibi geldi ama iki yüz sanki oluyor.
Bizim yo iki yüz yaş derdimiz biraz okumayı yayalım, genişletelim, sevdirelim.
Ama bu, bu hoşuma gitmedi yani. Şimdi fiyatı sordu, iki yüz dört yüz arası dedi. Hani bu biraz
Ama şundan
kullanılan teknolojiye göre
geniş bir yelpaze değil mi bu hani?
tek, teknoloji şimdi göz takip sistemi
Hani
Tasarıma göre.
kullanırsanız biraz farklılaşır. Yani versiyon olarak belki yüksek bir versiyon, daha profesyonel, yani büyük yaştaki insanlara belki dört yüzlük bir ürün ama daha çocuk yaşta
Ha. Yani yarı profesyonel ve profesyonel ürünlerimiz var.
basit.
Durmuş Bey sizi niye ikna edemiyor bu arkadaşlarım ya?
Basic'ten tabii.
Gül gibi yapmışlar, getirmişler.
Vallahi
Yani böyle bir soru işaretli, bir dudak bükmeli bakışları gördüm.
ön, önce hedef kitlesini seçememişler. Arkadaşların en az dört beş kere vurgulayarak söylediği bir yanlışlık var. sıfır on sekiz yaş grubu. Herhalde bu nesli siz hiç görmediniz. Bu neslin böyle kitap okuyacak, gözünün önündeki şey, video satsaydınız, oyun satsaydınız etkilerdiniz. Bunu elli beş ve üstü kişiye satarsınız. Çünkü kitabı tek onlar okuyor ve okunacak. Kimse Dostoyevski falan okumayacak çocuklar buradan. Yanlış kitle. Siz bu aleti kendiniz mi ürettiniz yoksa hazır mı aldınız?
Yok, şu an bu bir do, şey diyelim, taşıyıcı
Hazır. Yani bir de ben
Var olan program.
diyelim.
bir iki dakika baktım, gözümde sıkıntı çıktı. Gözümün önünde harfler gidiyor ve bir süre sonra gözler biliyorsun adapte oluyorlar gözlüğe veya uzağa yakına.
Hı hı.
İnsan gözü de bozabilir. Biraz da tıbbi bölümden de bakın. Enteresan mı enteresan ama böyle çok etkileyici bir on sekiz milyonu kullanacağı, çocukları kitle yapacak bir okuma
Ama yani siz
Peki hemen Serdar Bey'e dönüyorum.
olmayacak.
Siz bir finansör olarak bu projeyi finanse eder miydiniz, etmez miydiniz?
Ben etmezdim. Çünkü bu kitap okuma alışkanlığı kazandıran bir şey değil bu. Bu belki hızlı okumak için belki yarışlarda falan kullanılabilir. Antrenman olsun diye. Ben denediğim için biliyorum. Yani bu Kullanıcı deneyimi kitap okumayı seven bir insanın kullanacağı bir ürün değil.
Asiye Hanım?
Yani arkadaşlar zaten sevmeyeni sevdirmek için yapalım diyorlar ama o tek tek kelimelerin çıkması orada cümlenin devamı anlamında beni çok rahatsız etti. Ben cümlenin tamamını görüp hayal ederek okumayı sevdiğim için kitabı beni de o anlamda çok etkilemedi.
Ya şimdi ben jüri üyelerimden böyle bir e, olumsuz yaklaşım gibi alıyorum gibi görsem de bir sürpriz çıkabilir.
Teknoloji olarak var olan.
Hala ümidim var. Sizlere çalışıyorum arkadaşlar. Ee, evet, büyük bir buluşmuş gibi gelmiyor ama güzel bir fikirmiş gibi de geliyor. Belki aplikasyonu mu satar acaba Ziya Bey? Ne diyorsunuz?
Ya tabii düşünce güzel olabilir ama toplumumuzu da biraz tanıyorsak, çok böyle okumaya da düşkün bir toplum değiliz ve bu sistemin de e, buna bir katkısı olacağını düşünmüyorum. Ben böyle bir şeye yatırım yapmak istememiştim doğrusu.
Yurt dışında
Yıktınız ama bizi şimdi Ziya Bey. Biz burada yani üç kırık kalbiz yani şu anda. Fuat, Sami.
Arkadaşlar güzel çalışmış. Ben sadece diyorum ki girişimcilikte umutlar tükenmez. Biz bir kafa kafaya verelim.
Hadi bakalım.
Bakalım sonucu ne çıkacak.
Bakalım jüri üyelerimiz birbirlerini ikna edebilecekler mi? Tamam mı? Devam mı? Söz onlarda. Peki, jüri üyelerimiz galiba karar verdi. Serdar Bey açıklayacak.
Bizim e, baktığımızda ben kendi adıma dijital dünyanın bu kağıdın yerini alacağına inanıyorum kitap okuma tarafında ve alıyor da hızla. Eski alışkanlıkların zamanla değişiyor. O yüzden giriş noktası itibariyle doğru bir yerden başlıyoruz. Sadece jüri şurada e, bir karar verdi. Kitap okuma alışkanlığını arttıran bir özelliği yok bu ürünün. Ticaretleşme şansı da yok bu durumda. O yüzden ne yazık ki kabul edemiyoruz.
Şimdi bizi yıktınız ya. Ben ben <laughs> ben çok ters köşe oldum. Ben kesinlikle teknolojiye olumlu bakan jüri üyelerim e, iyi bir puan verecek ve devam edeceğiz diye düşünüyordum. Büyük alkışlar Yusuf ve Hamit Gürbüz kardeşler efendim. Çok sağ olun.